Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bu sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve bu benim ilk videom. Neyse. Bugün normal turlar atacağız sadece. Sıra istediğim karakterde takılacağım işte. Ve bu arada arkadaşlar böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Bye.
Yıldız.
Boom. Arkadaşlar burada odaklanabilirim, kusura bakmayın. Çünkü Piper. Ve ben Piper'da nasıl diyeyim, zorlanırım. Diyeceğim ne güzel vurdum lan. Biu. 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 Öyle vurulmaz, öyle vurulmaz. Öleceğim low. Neyse benim kaçmam lazım. Derken kaçtım mı? Nah kaçtım. Kaçtım mı lan? Kaçtım lan. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Dıt dıt dıt. Arkadaşlarla başlayan çocuk. Amcam. Neyse artı aldık. Bu da iyidir. Ya neyse dur biraz motive olayım ya. Hadi Deniz yüklen. Yükleniyor. Amcam. Beni kim kalkındırabilir ki? Pemyege? Yok, bu zaten kendisini alacağını almış. Şeyle olur ya. Bum bum bum. Arkadaşlar ya ben de nasıl artık çok konuşmuyorum ya. Bum bum bum.
Bam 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 bam. Hay, ama gene. Hayır. Lanet olsun senin gibi Nita'nın var ya. Eksi 5 yedim. Nitalar ölüm. Ay bu Nita gerçek değil. Aksesuarı kullanıyorum. Aksesuar. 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 Lan yemin ediyorum bak arkadaşlar cidden <clears throat> ağzım bozuldu. Ben neden? Ya neden? Lan hep 20 rütbeliklerle oynuyorum lan ben. Yeter. <laughs> Sinirim bozdun. Yeterince sinirimi bozdun değil mi? Ben bununla oynayamam. Neyle oynasam arkadaşlar? Ya 20 rütbeliği kasacağım IQ ya. Aa dur. Bu kısmı bir geçeyim. Ha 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 ha. Çu çu çu. Boom boom. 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 Nerededir bunlar? Lanet olsun sana. Lanet olsun. Ya bir ulti de olmadı ya. Tara değil bu. Arkadaş bu Tara değil. Ya. Oradasın işte ya. Beni çıldırtmak mı istiyorsun? Aa görmedim yemin ediyorum var ya. Seni gidi. Ana. Nereye gitti lan? Nereye gitti lan oğlum o? Lan sen nereye gittin? Seni aradım sabahtan beri. Heh şöyle ya. Oha lan 5 kişi kaldı. Yani 4 kişi. Yani ne. Lan kim orayı açtı ya? Crow bana vurdu.
Arkadaşlar, emojiyi bulanlar takip edeceğim arkadaşlar.
Ne yapıyorsun kardeş? Tur mu atıyorsun? Belki beni zehirlersin diye mi?
Takip edeceğim.
Sen beni nasıl zehirlersin? Gerçi zehirler de öldüremez.
Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar Buldum. Arkadaşlar emojiyi bulanlar söz takip edeceğim arkadaşlar.
Piu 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 piu.
Ama beğeni ve yorum atmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Canım azaldı. Bum bum. Ultim dolacak zaten.
Arkadaşlar emojiyi bulan
Vere ho vere ho vere ho ve. Yeter lan yeter lan yeter. Ana Crow. Grov. Krocum brocum. Aklıma Brock geliyor. Bum. Bu kadar. Dur dakika, ben neyi söyleyecektim? Ne söyleyecektim? Heh, tamam. Arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayınız. Ay Yıldız Team. Logosu bu şekilde. Yani çoğu arkadaş aktiftir çoğunlukla. Düşüklere bakmayın siz de. Çoğunlukla yüksekler oynar yani. Yani siz de bu klanı gelin. Bizim nasıl desem? Biz sizinle birlikte kasılmak isteriz yani. Geliştirmek bu klanı isteriz. Siz de bu klana katılarak kulüp etkinliğinde görüyorsunuz. Bu kulübe katılarak bize destek olabilirsiniz. Zaten gereken kupa 0. Görüyorsunuz. 3 tane nasıl desem 10.000'lik kupalık var. Bir tane de 10.000 kupalığa yaklaşan var. Az kalmış. Onu da yapacağız. Az kaldı. Onun dışında bol karakterleri var. Olan var. Pardon. Crow vardır. Mesela benim bol karakterim var. 29 tane karakterim var. Eksik olanlara bakın. Süper değil mi? <clears throat> Ve bana bir yıldır karakter çıkmıyordu. Sadece Gin'im vardı güzel. Daha süper enderler bitmemişti arkadaşlar. Ve şimdiki şansa gelin. Neyse video kaç? Oha daha var la. Birkaç tur daha atayım bari. Senle oynayacağım lan. Düt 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 düt. Hadi bakalım turlar. Dın dırın dın dın dın. Şeyler. Bam bam. Du, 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 dum. Bum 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 bum. Çok izledi. Çok izledi cidden lan. Ben bu kadar easy beklemezdim Max'i.
Oyna perdayı. Lahmacun. Lahmacun beyond the pale. Kardeş bana gelme ya. Kardeş bana gelmez misin? Oh tamam. Lahmacun. Ben kaç. Deniz kaç. Kaçarsan belki kazanırsın Deniz. Kazanma şansın varsa kaçarsın. Ha tamam. O zaman güzel. Tabii şimdi ölebilirsin. Noob noob. Nah. Ah! Abi teslim olsam mı olmasam mı? Aa, olacağım abi olacağım. Kaç dakika oldu ya? Video 10 dakika olsun mu? İlk videom 10 dakika. Ne güzel işte. Aa, 11 dakika olmuş lan. Neyse. Videoyu bitirin burada. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Eğer daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Arkadaşlar size de